Merhaba oyun severler. Yepyeni bir O S M videosu ile yine karşınızdayım. Evet arkadaşlarımız çok istedi savunma taktiklerini, antilerini, e, aslında K G B'ler yani kale görünce vurlara karşı yayınlayacaktım ama özellikle arkadaşlarımız kontralara karşı çok sorunlar yaşıyorlarmış. Hiç sorun değil bizim için. E, önemli olan burada taktikleri dinlemeniz. Arkadaşlar size yaklaşık e, dört tane taktik vereceğim ve çok işinize yarayacak. Evde, deplasmanda rahatlıkla kullanabileceğiniz taktikler bunlar. Burada yapmanız gereken dediğim gibi atlamayın, patlamayın, keyfinize bakın. Ha, bu yüzde doksan puan ve puanlar aldırır. yüzde onda rakibin oyun şansı olsun, sizin oyun şanssızlığınız olsun, oyun bilgi, rakibin oyun bilgisi olsun, size fake verir, başka bir taktik çakabilir. Anladınız mı? Yani bunlar da bu oyunun içinde, bu oyunun doğasında var arkadaşlar. Evet, hızlıca şimdi taktiklerimize bir geçelim. Bak beş üç iki, beş üç bir bir, altı üç bir, beş dört bir fark etmeksizin. Bak bunlar fark etmeksizin arkadaşlar. Ee, kontratak ve uzun top. Burayı bak baz alacaksınız. Rakibin o kadar içeriğine girmeyin. Uzun top ve kontratak oynayan rakipler için beşli altılı savunma, dörtlü savunma fark etmez. Bazıları dört dört iki kontrada oynuyor. Onlar da fark etmez. Bizim önemli olan bizim burada baz alacağımız yer oyun stili. Oyun stili e, kontra ve uzun top. Kontra ve uzun top olan arkadaşlara neler yaparız? Burayı göreceğiz arkadaşlar. Evet, ilk taktiğimizi hemen ben bir anlatayım. Evet arkadaşlar. İlk taktiğimiz dört üç üç A. Burada ofansif orta saha çok değerli. Bu olmazsa olmazımız. Kanatlarımız tabii ki önemli. Burada hücumu yüksek olanları sağa sola görüyorsunuz. Ben koydum. Sağa sola koyun. Bak stoper olsa dahi burada önemli olan bu hareketler arkadaşlar. Çok güzel hareketler bunlar harbiden. Bunları yaparsanız keyfinize bakarsınız arkadaşlar. Evet, dört üç üç A kanatları, e, kanatları kullan arkadaşlar yapacağız. Şöyle geldik. Orta saha defans yardım etsin öncelikle. Şimdi neye göre kullanacağız onu anlatacağım. Şöyle hemen e, elli altı, altmış altı, e, yetmiş altı. Görme engelli arkadaşlarım için e, tekrardan dört üç üç A orta saha defans yardım edecek. Kanatları kullan oynayacağız. Baskımız dengeli elli altı, stilimiz ofansif altmış altı ve yüksek hızla paslaşmamız yetmiş altı şeklinde arkadaşlar yapacağız. Burası çok değerli ve önemli. Buraları atlamayın sakın. Şimdi orta saha yardım ettiğinde ev sahibiysek eşitten, yani iki rank düşükten beş rank yükseğe kadar rakibimiz kontra uzun top oynuyorsa böyle oynayabilirsiniz. beş rank ve üstüyken mevkiler sabit, offside açık oynayacağız. Bak iki rank düşükten beş rank yükseğe kadar orta saha defansa yardım etsin. Offside kapalı olacak kesinlikle. Ama beş rankın üstüysek offside'ımız açık, mevkilerimiz sabit oynayacak. Burada hakeme dikkat edin. Sarı mavi, e, sarı mavi neydi onun adı bir de? Yeşil hakem de çok agresif oynayın. Diğerlerinde normal oynayın ki kırmızı kart yemeyin arkadaşlar. E, şöyle bir şey.
Eğer kırmızı kıpkırmızı hakeme karşı rakibiniz size illa inat, inat olarak çok agresif geliyorsa arkadaşlar buraları böyle otuz altı civarına düşürün. Ee, agresif olarak kullanın, faydasını göreceksiniz. Ama bunun orijinali tabii ki elli altı, altmış altı. Bir de burada otuz altıya düşürdüğümüzde orta saha mutlaka defansa yardım etmeli. Rankınız ne olursa olsun arkadaşlar, buralarda yine önemliydi. Geldik burada dört üç üç B. Şimdi burada defansif orta saha çok değerli. Defansif orta sahan yoksa bu taktiği kesinlikle kullanma. Mesela bende yok, ben kullanmayacağım ama anlatmak zorunda olduğum için şöyle iki yönlü olur, ofansif orta saha olur, hiç fark etmez. En iyi iki orta sahanı koydum, bir de defansif orta saha. Defansif orta saha olmazsa arkadaşlar bu iş yaş, haberiniz olsun. Ee, iş yapmaz yani taktiğimiz. Geldik burada yine kanatları kullan. Şöyle şöyle bir ayarlayayım ilk önce. elli bir, altmış bir, altmış üç. Evet. Özel arkadaşlarım yine görme engelli arkadaşlar için dört üç üç B orta saha defansa yardım ediyor. Baskımız dengeli elli bir, stilimiz ofansif altmış bir ve yüksek hızla paslaşma altmış üç şeklinde olacak arkadaşlar. Ee, bunu yine iki rank düşükten beş rank yükseğe kadar kullanın. Bak iki rank düşükten beş rank yükseğe kadar kullanın. beş rankın üstünde mevkiler sabit oynayın ve offside'ımız açık olsun mutlaka. Baskımız dengeli elli bir, stilimiz ofansif altmış bir ve yüksek hızla paslaşmamız altmış üç şeklinde olacak. Burada yine mavi yeşil e, sarı hakeme çok agresif, diğerlerine normal şeklinde çıkabilirsiniz. Eğer çok kritik bir maçsa bunu otuz altı civarına çekip de agresifte oynayabilirsiniz arkadaşlar. Burada yine güzel taktiklerden bir tanesi. Mevkiler sabit yaptığımızda offside'ı açıyoruz. Unutmayın, burası çok değerli. Bunu deplasmanda ne zaman kullanacağız? Deplasmanda arkadaşlar eşitken kullanmayın. iki rank ve üzeriyseniz deplasmanda orta saha defansa yardım etsin. Offside'ınız kapalı olacak. altı rank ve üzeriyseniz mevkiler sabit, offside'ınız açık. Bu şekilde de yine deplasmanda faydasını görürsünüz arkadaşlar. Evet, hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Geldik burada. Diğer taktiğimiz dört dört iki B oynayacağız. Burada ofansif orta saha ve defansif orta saha çok değerli. Bunlar olmazsa bu iş olmaz arkadaşlar. Bu konuda çok netiz. Şöyle geldik. Offside'ı bir kapatalım önce. Pas dört dört iki B paslı oyun orta saha defansa yardım etsin arkadaşlar. Yine burada elli sekiz, altmış iki ve altmış sekiz. Görme engelli arkadaşlarım için dört dört iki B paslı. E, orta saha defansa yardım edecek. Baskımız dengeli elli sekiz, stilimiz ofansif altmış iki ve yüksek hızla paslaşma altmış sekiz şeklinde oynayacağız arkadaşlar. Burada yeşil, sarı, mavi hakemde çok agresif, diğer tüm hakemlerde normal şeklinde oynayabilirsiniz. Bunu yine dediğim gibi çok kritik bir maçsa otuz altılara çekip de agresif de e, oynayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle elli sekiz civarlarına bir getirelim. Buraya hemen anlatayım. Ev sahibi iki rank düşükten altı rank yükseğe kadar bu şekilde oynayın. altı rank ve üzeriyseniz mevkiler sabit, offside'ımız açık olarak kullanın. Deplasmanda ise arkadaşlar eşitken orta saha defansa yardım etsin. altı ranka kadar yine bu şekilde kullanın. altı rank ve üzeriyseniz mevkiler sabit oynayın. Offside'ımızı açıyoruz. Keyfimize bakıyoruz arkadaşlar. Gayet güzel, verimli taktiklerden bir tanesi de bu dört dört iki B arkadaşlar. Evet, şimdi kritik maçlarda özellikle dört dört iki üç, dört iki üç biri kullanacağız. Burada ofansif orta sahayı koydunuz. Ben ne oldu? Pozisyonlara şöyle yapalım. Dur, hücum yüksek. Ha. Ee, ofansif orta saha çok değerli. Ofansif orta sahaları sağa sola yayıp da buraya iki yönlü orta sahalarınızı bu şekilde koyarsanız gayet güzel, verimi de artı fazla yüksek taktiklerden bir tanesi olur burada. Forvetiniz fark etmiyor. En iyi forvetinizi uca koyun arkadaşlar. Geldik burada. Kaleyi görünce vur oynayacağız. Ortası, evet, forvet orta sahaya yardım edecek. Gördüğünüz gibi offside'ımız kesinlikle açık olacak. Yine burada sayılarımız çok değerli. Dikkatli dinleyin arkadaşlar. kırk sekiz, şöyle otuz sekiz ve altmış sekiz. Evet, bura böyle kalacak. Burada yeşil mavi gene e, sarı hakemde çok agresif. E, turuncu kırmızı hakemde agresif oynayabilirsiniz. Duruma göre bunu otuz altılara çekip de yine mücadele edip de çok agresif olarak da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yine güzel, gayet verimi yüksek taktiklerden bir tanesi. Evde eşitiz, yapıştır. Evde rakipten iki rank, üç rank düşükten beş rank yükseğe kadar çok sağlam almak istiyorsak takım, takımımızı ve maçı bunu bu şekilde evde depte kullanabilirsiniz. Kesinlikle offside açık olacak ve forvet orta sahaya yardım edecek arkadaşlar. Bunu da bu şekilde değerlendirseniz size bayağı fayda sağlar. Evet. beş üç iki bir, beş üç bir bir, beş dört bir, altı üç bir. Taktiği ne olursa olsun stili kontra ve uzun toplar için olan e, takımlara, beşli savunmalara özellikle anti taktikleri dinlediniz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. İnanın e, bilgisayarın parçacıkları yeni geldiği için mecburen yeni yaptım. Bugün beşli savunmaları anlattık. Yarın kaleyi görünce vurları, öbür günde dört üç üç antileri yaptık mı yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Ee, Biraz evet videolar seyrek geliyor. Hem çok aşırı sıcak hem de parçalarım çok sıkıntılıydı. Videolarım çok kötü çıkıyordu. Hatırlarsanız iki tane video yükledim ve ses yoktu. Onlardan kurtulmak için maalesef yeniledim. Sizleri seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Lütfen yorumlarda da bekliyorum sizleri. Hepiniz Allah'a emanetsiniz.